E, merhaba arkadaşlar. E, ben şimdi size Minecraft'ta kendi e, bulduğum bir projeyi size tanıtacağım. Hazinenizi çalmak isteyenlere mayın tarzı bir tuzak. İlk önce e, tanıtacağım, sonra neyle nasıl yapıldığını göstereceğim hızlıca. Ben o hırsızım diyelim. Aa, hazineler. Gidip hazineyi alayım. Hmm. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hazineyi alırken mayın tarzı patladı böyle. Yerdeki tuzağa basıp. Şimdi nasıl yapıldığını göstereceğim. Ben üçlü yapmayacağım, direkt tekli yapacağım. Siz istediğiniz kadar büyütürsünüz. İlk olarak bir yer kazıyoruz ve böyle kızıltaş meşalesi koyuyoruz. Ya da ilk önce size malzemeleri göstereyim. İlk T N T, yapışkan piston, basınç plakası, kızıltaş meşalesi ve sandık.
Kazmalarını istemiyorsanız şunları ne?
Katman kayası da koyabilirsiniz. Bu survival modunda asla şey olmuyor.
Çift katlı olacak. Bir tane daha kaz.
Bu tek katlı. Bu tek katlı.
He, bir tane daha aşağı kazsana.
Böyle.
Ha, ka- Hı, tamam.
Ha doğru, mayın tarzı olacağı için böyle. Şimdi ee, böyle üç, üçlü kazıyoruz ve etrafımızı kazıyoruz böyle. Birinci kazdığımız yere yapışkan piston olacak. Yapışkanlığı bize doğru bakacak. Diğer kazdığımız yere de T N T. Şöyle bir görüntü. Burada yapışkan piston, burada T N T. Ortaya da e, kızıltaş meşalesi. Normal meşale değil, kızıltaş.
Kaz şuraları.
E, sonra üzerine şey olmasını istemiyorsanız, gözükmesini istemiyorsanız böyle kapatın. E, pistonun üstüne e, şey koyun. E, basınç plakası ve e, bir uzağına
İki uzanma.
ya da iki uzağına fark etmez. E, şey koyun, sandık koyun. Şimdi ben hırsızım diyelim. Bunun üzerine bastığım için bir süre sonra e, patlayacak. Gördüğünüz gibi. Evet, böyle arkadaşlar. E, iyi günler.